Antakya Belediyesi mahalle ziyaretleri kapsamında Maraşboğazı Mahalle sakinleriyle bir araya geldi. Düzenlenen mahalle ziyareti programına belediye meclis üyeleri, başkan yardımcıları, daire müdürleri, Maraşboğazı Mahalle Muhtarı Mustafa Bilgin ve çok sayıda mahalle sakini katılım gösterdi.
Sahibi tacı miraç sensin ya Resulallah. Allah ya Allah, la ilahe illallah. Allah ya Allah, la ilahe illallah. Derman aradım derdime, derdim bana derman imiş. Pürhan sorardım aslıma, aslım bana pürhan imiş. Hay hay, pürhan sorardım aslıma, aslım bana pürhan imiş.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله.
Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Ey bizleri dünyaya insan olarak gönderen, ey bizleri dünyaya Müslüman olarak gönderen Yüce Rabbimiz, ellerimizi sana açtık. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, mübarek üç aylar içerisinde bulunuyoruz. Bizleri Ramazan ayına ulaştır ya Rabbi. Ya Rabbi, Ramazan ayı on bir ayın sultanı, bizlere güzelliklerinle, ihsanınla, mağfiretinle, rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, şu an burada bizlere güzel ikramlarda bulunan abilerimizden, büyüklerimizden razı ol ya Rabbi. Ya Rabbi, sofralarımızdan rızıklarımızı kısma ya Rabbi. Ya Rabbi, bu dünyada vermiş olduğun nimetlerin daha güzelini, daha iyisini ahiret hayatında bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bizler burada rahat yaşar iken, bizler burada ikramların en güzelini yer iken, vatanımız için, milletimiz için, bizlerin rahat yaşaması için, şu an vatanı için canını feda eden kardeşlerimizden razı ol ya Rabbi. Ya Rabbi, sen arka, arkadaşlarımıza, yoldaşlarımıza, polislerimize musibetli insanlardan, belalardan, şerlerden, şerli insanlardan, şerleşmiş insanlardan muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, vatanımızı, milletimizi, insanlığımızı, insanlarımızı, yöneticilerimizi, hanımlarımızı, bacılarımızı, çoluk çocuğumuzu sen her türlü, her türlü tehlikelerden muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, evlatlarımızı bizlere hayırlı eyle. Gelecek nesillerimizi bizlere hayırlı eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bu vesileyle bütün geçmişlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bugün burada bizlere ikram eden kardeşlerimizden razı ol ya Rabbi. Her ne kadar en küçüğünden en büyüğüne kadar hizmet etmiş olan kardeşlerimizden razı ol ya Rabbi. Ya Rabbi, hayatlarını, ömürlerini bereketli eyle ya Rabbi. Bizleri tekrar Ramazan ayına ulaştır ya Rabbi. Ramazan ayını en güzel şekliyle yaşamayı ve mümin olarak gelip yanında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sancağı altında yer almayı nasip eyle ya Rabbi. Amin, amin. Taha ve Yasin ve bi hurmeti seyyidil murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Bu güzel mahallemize on sekiz bin beş yüz metrekare parke döşemişiz. Ayrıca sosyal, sosyal yardımlaşmadan sorumlu birimimiz, e, yaşlılarımıza evde temizlik hizmeti bakımında zaman zaman geliyorlar. E, belediyemizin bugüne kadar öğrencilerimize verdiği kurslar, e, oldukça yoğunlaştı. Şu anda sekiz bin yedi yüz elli adet öğrencimize TEOG kursu veriyoruz. Y G S kursu veriyoruz. Ayrıca belirtmek istediğim bir konu daha var. Ee, mahallemizde düzenli temizlik yapılıyor. Ee, düzenli haşere ile mücadele yapılıyor. Haşere ile mücadelede salı ve cuma günleri ilaçlama ekiplerimiz gelip, e, haşere ile mücadele ilaçlaması yapıyorlar. Şu anda elimizdeki tüm gücümüzle doksan beş mahallemize ve bu altı yüz kilometre kare alana yetişmeye çalışıyoruz. Ve aynen Sayın Mimar İsmail Kimyeci Başkanımızın dediği gibi yetmez, durmak yok, yola devam, daha fazla çalışacağız. Sizin daha fazla ihtiyaçlarınıza inşallah derman olacağız. Tekrar bu mütevazi soframıza geldiğiniz için teşekkür eder. Hoş geldiniz, sağ olunuz, var olunuz efendim.